Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Hiç böyle sormuyorum size ne yapıyorsunuz, nasılsınız diye, hemen soru çözümüne geçiyorum. Nasılsınız ya? İyi misiniz arkadaşlar? Nasıl gidiyor çalışmalar? Bunları da merak edelim birazcık bazen. Hiç sormuyorum. Direkt böyle paldır küldür soru çözüyoruz. Neyse çok da uzatmayalım. Umarım iyisinizdir. Çalışmalar da iyi gidiyordur. Ara tatili iyi geçirmişsinizdir dedim. Bak gene uzattım. Şimdi neyse. Soruda bize demiş ki arkadaşlar, Ergi Yayınlarından söyledim bilmiyorum. Çok güzel hazırlanmış bir trigonometri sorusu. İfadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi burada şunu düşünen öğrenci bu soruyu çözer. Üslü ifadeler var aslında, değil mi? Trigonometri sorusu ama üslü ifadeler var. O zaman logaritma yapabilirim demeli bence öğrenci burada arkadaşlar. Her iki tarafın logaritmasını alırsak nasıl yazarız? Deriz ki logaritma 2 üzeri sinüs 2x eşittir logaritma arkadaşlar 3 üzeri kosinüs x. Sonra ne yapıyorduk? Biz kuvveti başa atıyorduk ya, sinüs 2x'i başa atarsak ve şöyle yazarsak 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x çarpı logaritma 2 olarak yazdım arkadaşlar. Kosinüs x'i de başa attığım zaman kosinüs x çarpı logaritma 3 olacak ya, bunu da sol tarafa atayım. Eksi kosinüs x çarpı logaritma 3 eşittir 0 olarak yazdım. Değil mi? Anladık bence. Sonra burada kosinüs x'ler ortak olduğu için, bak kosinüs x'ler ortak olduğu için kosinüs x parantezini almak istiyorum. Kosinüs x parantezini alırsam şurada kosinüs x parantezinde arkadaşlar birinci ifadeden 2 tane sinüs x çarpı logaritma 2 gelir. 2 çarpı sinüs x çarpı logaritma 2 geldi. İkinci ifadeden de eksi logaritma 3 geldi. Eksi logaritma 3 eşittir 0 olarak yazdım. Şimdi bu çarpımın sonucu 0 ise arkadaşlar kosinüs x 0 olabilir. Kosinüs x 0 olacaksa x'in 90 derece ve 270 derece olduğunu hemen söylerim. Tamam. Sonra bir de bakın yeşille göstereceğiz. Şuradaki ifademiz de 0 olabilir değil mi? Şuradaki ifademiz de 0 olabilir arkadaşlar. Buradaki ifademiz 0 olursa bir 0 eşitleyelim bakalım neler geliyormuş. Birazcık daha sola kaydırdım ekranı. 2 tane sinüs x çarpı logaritma 2 eşittir 0 yazacaktım ya eksi logaritma 3'ü. O zaman bunu karşıya atayım, logaritma 3 olarak yazayım. Sonra birazcık daha düzenleme yapalım soruyu çözebilmek için. Bence buradaki 2'yi şuradaki 2'nin kuvvetine geri gönderelim. O zaman şöyle olacaktır. Sinüs x çarpı logaritma 4 eşittir logaritma 3 olacaktır. Her tarafı logaritma 4'e bölersek arkadaşlar sinüs x eşittir logaritma 3 bölü logaritma 4, yani aslında logaritma 4 tabanında 3 olarak bulduk sinüs x'i. Sinüs x neymiş? Logaritma arkadaşlar 4 tabanında 3'müş. Acaba bu 4 tabanında 3 hangi iki tam sayı arasında? Değil mi? Ben şunu biliyorum. Logaritma 4 tabanında 2 ile logaritma 4 tabanında 4 arasında değil mi arkadaşlar logaritma 4 tabanında 3? Logaritma 4 tabanında 2 1 bölü 2 değil mi? Logaritma 4 tabanında 4 de 1 değil mi? Yani sinüs x logaritma 4 tabanında 3 ise 1 bölü 2 ile 1 arasında olmaz mı? Bak 1 bölü 2 küçüktür. Sinüs x küçüktür 1 oldu arkadaşlar, değil mi? Sinüs x 1 bölü 2 ile 1 arasındaysa aslında grafikle göstermeye hiç gerek yok ama şöyle bak, sinüs x 1 bölü 2 ile 1 arasında ya arkadaşlar. Şu kırmızı doğru parçası sinüsün 1 bölü 2 olduğu şeyi temsil etsin. Diğeri de 1 olduğunu temsil etsin. Sinüs 91 yap. Hiç gerek yok böyle göstermeye aslında. Ya 30'da 90 derece arasında olur ya. Böyle niye gösteriyorsam. Arkadaşlar sinüs x 1 bölü 2 ile 1 arasındaysa aradaki açının x'in 30'da 90 derece olması gerekir değil mi? Birinci bölgeye baktığımız zaman. Birinci bölgede 30 derece ile 90 derece arasında olması gerekir. İkinci bölgede de arkadaşlar sinüs pozitif ve 1 bölü 2 ile 1 arasında olabilir.
Arkadaşlar ısrarla burada sinüs 151 deyip duruyorum. Sinüs 150 1 bölü 2 diyeceğim. Sinüs 150 1 bölü 2.
90 derecede de 1 oluyor. 90 derece ile 150 derece arasında olur. İkinci bölgede de bak gözünde canlandır. İkinci bölgeyi canlandırdım. 90'da 1. Şöyle çizdim. 90 150 arasında da 1 ile 1 bölü 2 arasında. Çünkü azalarak gidiyor ama 90 derece ile 150 derece arasında sinüs yine olur diyeceğiz. 1 bölü 2 ile 1 arasında. Neleri bulduk? Ben bunları yeşile boyayacağım. Şuradaki yeşile bak. Aha, x'ler bunlar. Bunları buldum arkadaşlar. Şimdi birinci öncüle bakalım. Demiş ki bize birinci öncülde en küçük x değeri pi bölü 6 ile pi bölü 2 açık aralığından gelir. Pi bölü 6 dediğim şey 30. Pi bölü 2 de 90. Doğru bak. Gerçekten de en küçük x arkadaşlar bu aralıktan gelir. Birinci öncül doğru. İkinci öncül demiş ki 4 farklı kökü vardır. 90 derece 1. Kosinüsü 0 yapacak şekilde. 270 derece 1 2. Bu aralıktan bir tane gelecek. 30 ile 90 derece arasında bir tane gelecek. Sinüsü logaritma 3. Nerede o ya? Sinüsü logaritma 4 tabanında 3 yapacak şekilde bir tane açı buradan gelecek. Bir tane de alttan gelecek 90 150 arasında 4 tane kökü olacak. İkinci öncül de doğru. Üçüncü öncül demiş ki arkadaşlar bize x'in alabileceği değerler toplamı 3pi'dir. Kosinüsü 0 yapacak şekilde 90 ve 270 var. Toplarsam 360 yapar. 2pi buradan gelir. Tamam. Şimdi akıllı ol. Ben ne dedim? Sinüs x'i logaritma 4 tabanında 3 yapacağım arkadaşlar, değil mi? Bir birinci bölgeden gelecek. Bilmiyorum bu x açısını, alfa olsun. Bir de ikinci bölgeden gelecek. O da 180 eksi alfadır. Değil mi arkadaşlar? Sinüs alfa atıyorum 1 bölü 2 ise alfa 30 olur. Bir de 180 30 çıkarsa 150 olur. Aynı şekilde. Sinüs x logaritma 4 tabanında 3 ise bir alfa açısı varsa bir de 180 eksi alfa vardır. Bunları toplarsak da 180 yapar. Bir tane pi de buradan gelir. Yani 180 pi ya. Toplarsak 3 pi oldu. Bu da doğru oldu. Arkadaşlar hepsi doğruymuş. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcıya faydalı olmuştur. Bu sefer de direkt bitirmeyeyim böyle. Kendinize iyi bakın, görüşürüz diye. Arkadaşlar yok yok bitirim. Bunu bulamadım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.